Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babaannemdeyim. Ve tabii ki de Çınar Eymen Deniz'de bir kediyi çekmiştik. O kedi zaten burada yaşadığına göre, ben de burada kaldığıma göre, annem duyduğuna göre, telefon da bende olduğuna göre ne yapıyorum? O. O neydi lan? Neyse ben onu nasıl getireceğim bilmiyorum ama önce ama önce kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı unutmayın. dört saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani ne kadar uzun sürdü? on saniye sürmüş. Ben dört dedim ama olsun. O zaman geç. Geçtik. Şimdi nerede o ip? Simba ipin yerini biliyor musun? Simba ipin yerini biliyor musun? Simba ipin yerini biliyor musun? Bak sana diyorum. Simba. Simba bak. Arkadaşlar kendini görüyor ya. Bu yüzden de ya ip nerede ya? Bunun altında. Sonunda buldum. Buldum. Şimdi arkadaşlar Simba ile oynuyoruz. Ben onu nasıl getireceğimi biliyorum. Şimdi ipi kaçıracağım. Ay. İpi kaçıracağım. Ondan sonra o da gelecek. Simba. Bak şimdi geliyor. Oo, oo. Neredesin Simba? Aferin benim kızıma. Ay. O Simba oğlan lan. Kız ne alaka? Simba, Simba gel. Ama oyun bozanlık yapıyorsun. Hadi. Bir daha. Tamam. Ya ben kamerayı... Oo, arkadaşlar güzel yakaladı ama kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Benim lan bu. Arkadaşlar şu an benim benim kavgası yaşanıyor ve ben kazandım. Git getir lan onu. Arkadaşlar şimdi boyun bozanlık yaptım. Bu yüzden videomuz bitti. Bay bay.